Oldukça varlıklı biriydi. Kendi deyimiyle saatlik kazancı 10.000 TL idi. Ama o gün cebindeki 100 TL'yi nasıl olduysa peçete zannedip çöpe atmıştı. Üzüntüsü akşama kadar sürdü ve her gördüğü arkadaşıyla bunu paylaştı. Sonunda arkadaşlarından biri dayanamadı. Çok fena zaman ve duygu israfı içindesin. Saatliği 10.000 olan bir insan 100 TL için bu kadar üzülür mü? İnsanlar yaşadıkları kötü hatıralardan iyilerine göre daha uzun süre etkilenirler. Bu durum onlarda kayıpları anlamama hatasına sebep olur. Kaybettiklerinin arkasından fazlaca üzülen insanları kaybetme korkusu ele geçirir. Kaybetme korkusu onları kazanma düşüncesinden daha fazla motive eder. Hastane misaline bakalım. Bir hastane iki farklı check-up ilanı hazırlamış. Birinci el ilanında insanların davet ediliş üslubu şu şekildedir. Düzenli aralıklarla check-up yaptırın. Böylece muhtemel hastalıklarınızı erken teşhis edip tedavi olabilirsiniz. İkinci el ilanının üslubuysa farklıdır. Düzenli aralıklarla check-up yaptırmazsanız ölümcül hastalıklarınızı erken teşhis edemez ve tedavi edilememe tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız. Değerlendirme sonucunu tahmin edebilirsiniz. İkinci ilanı gören insanlar daha çok geri dönüş yapmışlardır. İnsanların neye nasıl tepki verdiği üzerine çalışma yapan psikologlar, insanların olumsuz şeylere daha hızlı tepki vermelerine kayıptan kaçınma ismini vermişlerdir. Bir kayıp, insanın üzerinde aynı büyüklükte bir kazançtan iki kat daha fazla duygusal ağırlık oluşturuyormuş. Yani 100 TL kaybeden insan 200 TL kazansa bile yine de rahatlayamıyor. Tabii ki kalplerinde sükunet olanlar müstesna. Şu kıssayı hatırlayalım. Bilal-i Habeşi Hazretleri İslam dinini kabul ettiği sıralarda ona olmadık işkence ve eziyet yapılır. Hazreti Ebubekir Efendimiz bir gün hadiseye şahit olur. Onun halini görünce Peygamber Efendimizin huzuruna çıkar, kurtarmak için müsaade ister. Fahr-ı Kainat Efendimiz, bu hayrında ben de sana ortak olmak istiyorum. Benim yerime vekil ol, ücretinin yarı parasını vereceğim buyurur. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, baş üstüne diyerek müşrikin evine doğru yola çıkar. Neticede alışveriş gerçekleştikten sonra müşrik kişi, siyahi bir köleyi satın almak için bu kadar hevesli görünmeseydin, verdiğin paranın onda birine bile alabilirdin. Değerini sen artırdın, bence yarım pul etmez der. Hazreti Ebubekir Efendimiz, ey müşrik, sen çocuk gibi bir cevize karşılık paha biçilmez bir inci verdin. Bana göre o iki dünyaya eşdeğer. Alışverişte biraz ısrarcı olsaydın, onu satın almak için bütün malımı verirdim. Hatta başkalarından etek dolusu altın borç alırdım, der.
Bu misal kötü davranışlara karşı insanlığın iki uçtaki düşünce farkını en açık şekilde ortaya koyar. Hadiseden sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz gördüğü işkencelerden dolayı yara bere içinde olan Bilal-i Habeşi Hazretlerinin elinden tutup Peygamber Efendimiz'e götürür. O, Peygamberimizi görünce sevincinden düşüp bayılır. Kendine geldiğinde ise ağlamaya başlar. Peygamberimiz onu kucaklayıp iltifat eder. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'e, "Ey Sıddık, bu iyilikte ben ortak değil miyim? Payıma düşen nedir?" der. Hazreti Ebubekir, "Ey Allah'ın Resulü, ikimiz de senin kapının kölesiyiz. Benim hürriyetim sana kul köle olmaktır. Ben Bilal'im, aşkınla azat ettim," der. Hadise üzerine biraz düşünelim. Bilal-i Habeşi Hazretlerinin çektiği sıkıntı mı sizi fazlaca üzüyor, yoksa kurtulma anında yaşadıklarını mı daha çok hatırlıyorsunuz? Yoksa Hazreti Ebubekir'in fazladan para vererek onu alması içinizde bir burukluk mu oluşturdu? Bilal-i Habeşi Hazretlerinin Fahr-ı Kainat Efendimiz'i gördüğünde sevincinden düşüp bayılmasını unutamıyor musunuz? İnsan fıtratında var olan kayıptan kaçma hastalığı kendinizde daha az bulunuyor diye düşünebilirsiniz. Kötü sonuçlar, kötülükler, mesela cennete karşı cehennemin varlığı insanlığın içinde daha güçlü hisler uyandırır. Belaya düşen bir insanın feryadı dağları taşları sararken, Allah'ın ihsanına uğramış kişinin şükrünü çok az insan duyar. Olumsuz şeylere olumlu şeylerden daha çok tepki vermek istemiyorsanız, nimetlere karşı şükrünüzü arttırmalısınız. Nimetleri unutmak, insanın kalbinde katılık oluşturur. Kaybetmenin kötülüğü, gelen nimetin şükrünü unutturur. Bu da insanda zafiyete yol açar. Veren, fakat verdiğini söylemeyen, gelen nimetlere karşı şükrünü tam yapabilenler, olumsuz şeylere karşı aşırı hassasiyet gösterme hastalığından kurtulabilirler.